Şimdi arkadaşlar basit makineler birkaç tane düzenekten meydana geliyor. Bir tanesi sabit makara, öbürü hareketli makara, palangalar, eğik düzlem diye gider. Şimdi biz sabit makaraları anlatalım. Sabit makaralar. Şimdi arkadaşlar sabit makaraların şekli bu şekilde. Bir makara, bakın tam ortasından sabit bir yere tutturulmuş. Eğer bir makara tam ortasından sabit bir yere tutturulursa bu bir sabit makaradır. Bakın buraya bir tane yük koyalım. P ağırlığında bir yükümüz olsun. Ve buradan da bir F kuvvetiyle bu sistemi dengeliyorum. Bize sorulan soru şu. F kuvveti kaç P'dir diye soruyor. Sabit makaraların kuralı aynı ipte aynı kuvvet vardır. Bakın aynı ipte aynı kuvvet vardır. O zaman bu F'nin değeri ne olmak zorundadır? P olmak zorundadır. Bakın bu F değeri kesinlikle makaranın ağırlığıyla alakası yoktur. Makaranın ağırlığı olsa da olmasa da benim bu P değerim kesinlikle değişmez. Peki makaranın ağırlığı neyi etkiler arkadaşlar? Tavandaki gerilmeyi etkiler. Eğer makaranın ağırlığı yokken soruluyorsa bakın aşağı doğru P, aşağı doğru P, şu ipteki gerilme ne çıkar arkadaşlar? iki P. Eğer makaranın ağırlığı varsa ne diyeceğiz? Aşağı doğru P, aşağı doğru P, bir de makaranın ağırlığı P olduğu için tavandaki gerilmenin ne çıkmasını beklersiniz? üç P. Demek ki burada neyi öğrendik? Sabit makaralarda kuvvetten kazanç yoktur. Sakın unutmayın, neymiş kuralımız? Sabit makaralarda kuvvetten kazanç yoktur. Peki. Şöyle bir örnek yapalım arkadaşlar. Bakın burada bir P yükümüz olsun. Burada bir F kuvvetimiz olsun. Soru şu. Bu P yükünü H kadar yükseltmek için F kuvveti ipi ne kadar çekmelidir diye soruyor bana. Kuralımız şu. Eğer düzenekte kuvvetten kazanç yoksa yoldan bir kayıp olmaz arkadaşlar. Yani bu H kadar çıkıyorsa bunun H kadar çıkması için bu ip ne kadar çekilmeli? H kadar çekilmek zorundadır. Sabit makaralarda kuvvetten kazanç olmadığı için yoldan ne olmaz arkadaşlar? Herhangi bir kayıp olmaz. Bir örnek daha yapalım size. Bakın şöyle bir düzeneğimiz olsun. Şurası iki P olsun. Ve şurada da bir F kuvvetimiz olsun. Bana diyor ki makaranın ağırlığı P kadar. Ve soru şu. İpteki gerilmeyi bul diyor. Bulalım. Bu iki P ise şu F kuvveti de ne olmak zorunda arkadaşlar? iki P olmak zorunda. Neydi? Aynı ipte aynı kuvvet olur. Makaranın ağırlığı önemli değildi. Peki makaranın ağırlığı neyi etkileyecek? Bakın aşağı iki P, aşağı iki P. Bir de makaranın ağırlığı P. İpteki gerilme nedir? beş P'dir. Peki diğer şeye geçelim. Bunu X kadar yükseltmek istiyorsak bu ne kadar çekilmelidir? X kadar aşağı doğru çekilmek zorundadır. Sabit makaralarımız bu şekilde arkadaşlar. Şimdi hareketli makaraya geçelim.
Hareketli makara. Şimdi arkadaşlar hareketli makara nasıl çiziliyor? Bir göstereyim size onu. Sabit makara neydi? Tam ortasından sabit bir yere tutturulmak zorunda. Hareketli makara tam ortasından sabit bir yere tutturulmayacak. Orada ne olmasını bekleyeceksiniz? Bir yük olmasını bekleyeceksiniz. Bakın buraya bir P ağırlığı koyuyorum ve buradan da bir F kuvveti koyuyorum. Şimdi soru şu. Bakın bir hareketli makara çizdim. Bana deniyor ki F kuvveti bu P yükünü dengede tutmaktadır. Buna göre F kuvvetinin değerini bul. Kural neydi? Aynı ipte aynı kuvvet olur. Unutmayın bakın aynı ipte aynı kuvvet olur. O zaman burası ne olmak zorunda? F olmalı. Peki sistemin dengede olması ne demek arkadaşlar? Yukarı doğru çeken kuvvetler aşağı doğru kuvvetleri ne olmalı? Eşit olmalı. O zaman ne yapıyoruz? iki F eşittir P diyoruz. F ne çıkar buradan? P bölü iki olduğunu görürüz. Peki asıl yere geldik. Bu P yükünü H kadar yukarı çıkartmak istiyorsak ne yapmak zorundayız? Kural şudur arkadaşlar. Hareketli makarada kuvvetten kazanç olduğu için kesinlikle yoldan kayıp olmak zorundadır. Ne diyor? Kuvvetten yarı yarıya kazanç olduğu için yoldan ne yapmak zorundayım? İki kat kaybetmek zorundayım. Bakın bir örnekle yapayım size. Şöyle bir F kuvvetimizi koyalım. Yükümüz P olsun. Şu makaranın ağırlığı da arkadaşlar P kadar olsun. Sorumuz şu. Sistem dengede olduğuna göre F'yi bul. Bir de soru. Bunu H kadar yukarı çıkartmak için F kuvveti ipi ne kadar çekmelidir diye bana sordu. Şimdi olayımız neydi? Aynı ipte aynı kuvvet olacağı için burası F. Bu da ne olmak zorunda? F olmak zorunda. Kural neydi? Yukarı çekenler aşağıya eşit olmalı. Bakın aşağı P var. Bir de makaranın ağırlığı P var. O zaman ne yapacağız? Yukarı iki F var. Aşağı doğru ne var arkadaşlar? iki P var. Denklemi çözersek ne çıktı? F'imizin P olduğunu gördük. Çok güzel. Şimdi kurala geçiyorum. Hareketli makaralar ne yapıyordu arkadaşlar sistemde? Kuvvetten yarı yarıya kazanç sağlıyor. O zaman ben bunu H kadar yukarı çıkartmak istiyorsam bunu ne yapmalıyım? iki H kadar çekmeliyim. Bakın sakın sakın karıştırmayın. Makaranın ağırlığı benim çekeceğim ipin boyunu kesinlikle etkilemez. Bakın şuraya bir soru daha açayım size. Şöyle olsun sorumuz. İki tane hareketli makara getireyim size. Bakın şöyle. Şöyle bir düzenek. Bakın iki tane hareketli makara görüyorsunuz. Buradaki yükümüz P olsun. Makaraların ağırlıkları da P kadar olsun ve bana F kuvveti soruluyor. Diyor ki sistem dengede olduğuna göre F kuvvetini bul diyor. Başlıyoruz.
Bakın olayı nasıl yapacaksınız? Aşağıdan gidebilirsiniz, yukarıdan aşağı inebilirsiniz. Bir sürü metodu var. Aşağıdan yukarı gidelim. Aşağı doğru bir P var. Bir de makaranın ağırlığı P var. Ne etti burası arkadaşlar? iki P. Peki bu iki P'yi kaç tane ip çekiyor arkadaşlar? iki tane. Bu iki P ne yapılacak? ikiye bölünecek. O zaman buraya P düşer. Buraya da P düşer. Burası bitti. Bakın aşağı doğru P var. Bir de makaranın ağırlığı P. Ne etti burası arkadaşlar? iki P. Kaça bölünecek? iki ip çektiği için ikiye bölünecek. Buraya P düşer. Buraya da P düşer. Demek ki benim F kuvvetim ne olmalıymış? P olması gerekiyormuş. Peki yükselme miktarına geçelim. Çok önemli arkadaşlar yükselme miktarı. Bunu H kadar yükseltmek için ne yapmalıyım diye sordu. H. Bakın bu nasıl bir düzenek arkadaşlar? Hareketli makara. Hareketli makarada ne yapıyorduk? Yoldan iki kat kayıp vardı. Demek ki bunu iki H çekersem bu H yükselir. Buraya geldim. Bir hareketli makara. iki H. Ne yapacaktık arkadaşlar? Yoldan iki kat kayıp yapacağımıza göre bu ip ne kadar çekilmeli? dört H çekilmek zorundadır. Unutmayın, hareketli makarada yükselme miktarı sorulduğu zaman makaranın ağırlığı kesinlikle sizler için önemli değildir. Şimdi arkadaşlar palangalara geçelim. Palangalar nedir? Alt alta makara düzeneğidir. Bakın alt alta makara düzeneği çizelim size. Şöyle üçlü bir palangamız olsun. F kuvvetimiz buradan gelsin. Ve şöyle sistemi dolaşsın. Ve şöyle bir palangamız oldu. Bakın. Bu tür sorularda arkadaşlar neye dikkat edeceğiz? Sakın sakın unutmayın. Makaranın ağırlığı var mı yok mu? Onlara dikkat edin. Şu anda sorumuz makaranın ağırlığı yok iken çözülecektir. Başlıyoruz. Diyor ki bana sistem dengede olduğuna göre F kuvveti kaç P'dir diye sordu. Başlatıyoruz. Yukarıdan geliyorum arkadaşlar. Şu ipteki kuvvet ne? F. Aynı ipte aynı kuvvet olur, unutmayın. O zaman şu ipi devam ediyorum. Bu ipteki kuvvet de nedir? F'dir. Devam ediyorum. Bu da F'dir. Devam ettim. Bu da F'dir. Bakın işimiz bitti. Çek çizgiyi buradan. Bu makarayı, bu yükü çeken kaç kuvvet var burada? Bakın F var, F var, F var. Demek ki yukarı doğru üç F var. Aşağı doğru P var. Demek ki F kuvvetimiz ne çıktı arkadaşlar? P bölü üç olduğunu gördüm. Mantık bu. Gelin en önemlisini yapalım. Neydi en önemlisi? Yükselme. Sakın sakın unutma. Bunu H kadar yükseltmek istiyorsanız kuvvetten kaç oranda kazanç var arkadaşlar? Bakın görüyorsunuz. üç oranda kazanç var. O zaman bu üç H çekilmek zorundadır. Yine söylüyorum. Palangalarda da olsa, hareketli makarada da olsa, sabit makarada da olsa yükselmeler kesinlikle makaraların ağırlıklarına bağlı değildir. Sakın yanılmayın. Bir soru daha yapalım arkadaşlar. Bakın şöyle yine bir palanga düzeneği kuruyorum size. Bu sefer kuvvet aşağıdan gelsin. Çiziyorum.
Şöyle bir düzenek. Ağırlığımız yine P olsun. Yine dikkat edeceğimiz olay ne arkadaşlar? Makaraların ağırlığı yok dedi bize. Başlatıyoruz. Neydi kuralımız? Aynı ipte aynı kuvvet olur mantığında başlıyorum. Bakın bu ip F. Devam ediyorum. Burası nedir? F'dir. Devam et. Dolaş. Bakın burası da F. Devam et. Burası da F. Bakın F, F. E demek ki şu yukarı doğru iki F ise şu ipteki kuvvet ne olmalı? O ikisinin toplamı olmalı. Ne olmalı? iki F. Çek çizgiyi. Yukarı doğru olanlar aşağı doğru olanlar eşit olacak. O zaman ne diyoruz? Yukarı doğru ne var? dört F. Aşağı doğru ne var? P. F ne çıktı arkadaşlar buradan? P bölü dört olduğunu gördüm. Hadi gelin şimdi yükselme yapalım. Bunun H kadar yükselmesi için ne yapmalıyız diye soruyor. Ne kadar çekmeliyiz diye soruyor. Hemen bakın sisteme kuvvetten kaç kazanç var arkadaşlar? dört oranında kazanç var. O zaman yoldan dört oranında kayıp yapacağıma göre ipi ne kadar çekmeliyim? dört H kadar çekmek zorundayım.